Eş zamanlı konuşacağız. Ay ne diyerek açtım? Selam aşkla üzerinize olsun. Aynı keş alekin dedi. Arka Fon Hikayeleri izleyicilerime, dinleyicilerime bir önce selam vermek istedim. İlk göz ağrılarım çünkü onlar benim. Sonra da sevgili YouTube'cuma merhaba demek istedim. Tam da şöyle diyordum kendilerine. Diyordum ki yine Nilüfer yayınlayacağım, yayınlayacağım dedi ve hiçbir şey yayınlamadım Nilüfer. Çünkü gezmekle, <laughs> tatil yapmakla, inzivayla meşguldü. Ondan sonra o yüzden de bir akış da almadığı için iç akış yapmadı. Şimdi de dönemin ilk oturumunu yaptım. Oturumum bitti. Böyle bir ayağımı gazdan çekmeden şey yapmak istedim. Kamerayı açmak istedim. Hatta daha yerimi bile ayarlamadım yani çünkü bilgisayar karşısındaydım Zoom'da. Evet. Acaba ne konuşacağız? Ne konuşacağız? Valla benim aklımda bir konu var açıkçası. Ne zamandır da konuşmayı düşündüğüm bir konuydu ama şekillenmemişti. Dedim ki ben bir açayım bakalım nasıl olsa gene akar gider dedim. Konumuz mekanlar, mekanların enerjileri. Mekanlar derken bu sadece bir şehir, bir ülkeden bahsetmiyorum. Gittiğimiz bir kafe, arkadaşımızın evi, kendi yaşadığımız ev de dahil. Mekan enerjisi önemli mi? Kendi sorumu kendim cevaplıyorum. Kesinlikle gerçekten eğer sarsılmaz bir ışığı varsa bir kişinin, yani dışarıda ne olduğunun hiçbir önemi yoksa, yani depremler, seller, felaketler olurken ya da etrafında, yaşamında birileri yaşamını yitirirken burada büyük resmi görüp hiçbir şekilde sarsılmadan, eğilmeden merkezinde kalabiliyorsa, yani bu şu demek değil, yalnız yanlış anlaşılmasın, yani dışarıda ne olursa olsun benim umurumda değil anlamında söylemiyorum. Büyük resmi gören bir insan sarsılmaz. Büyük resmi görmenin yanı sıra, yani ben de büyük resmi görüyorum ama bazı mekanlarda tırnak içinde bir sarsıntı yaşayabiliyorum. Demek ki bu benim merkezimden şaşabildiğim anlamına geliyor. Eğer böyle bir üstatsanız o zaman yani mekan enerjilerinden etkilenmeyebilirsiniz. Ama etkilenebilenler tırnak içerisinde çoğunlukta. Şimdi ben bunu anlattığımda ne olacak peki? Şu an yaptığım şeye inanamazsınız. <laughs> Bilgisayarın üstünde toz var ve ben onu siliyorum. Yani niye böyle bir şey yapıyorum acaba? Şöyle bir şey var tabii. Yani bir sürü de aslında paradoks var. Yani gittiğiniz bir mekanda, örnek veriyorum, daha önce işte Biri vardır, sizden önce orada böyle çok düşük titreşimli konuşmalar yapmıştır. Siz de daha sonra gitmişsinizdir. Orada böyle ağır bir enerji vardır. Hani bu enerji en fazla sizin böyle yani canınızın sıkılmasına sebep olur. Ya da oradan yani bir an önce gitmek istersiniz falan yani. Hani bu kadar. Daha yoğun enerjili yerlerde olabiliyor ki oralarda çakışan enerjiler ve karmik konularda söz konusu olabiliyor. İşte oralara da aslında dikkat etmekte fayda var. Şu anda mesela ben size anlattıktan sonra siz bir şekilde inisiye olarak dinliyorsunuz ve farkındalığınız artıyor. Bundan sonra işte bir yere gittiğinizde ya evet ya buranın enerjisi bana iyi gelmiyordudur. Hani şurada bir dua edeyim, bir ayet-el kürsü okuyayım ya da kendimi bir ışık topunun içine alayım gibi gibi ya da sadece sözel olarak yani burada ışıktan uzak, bana katkı olmayan hiçbir enerjinin alanıma girmesine müsaade etmiyorum diyerek bile o tesiri tamamen sıfırlayabilir ya da çok az bir şekilde varlığınızı sirayet etmesine, sonra da çekip gitmesine katkı olabilirsiniz. Yani bunu paylaşmamın böyle bir şey var. Çünkü öbür türlü gerçekten çok sinir bozucu olabilirdi. Yani artık oranın da enerjisi, buranın da enerjisi, orada da daralacağız, burada da biz ne yapalım, evden çıkmayalım mı? Valla evden çıkmayın da evin de yani enerjisi düşebiliyor. Mesela şuradaki işaret sembol var ya, şu Chokurei sembolüdür. Reiki'de alan temizliğinde kullanılan bir sembol. Ben belli aralıklarla evin köşelerine, iç bükeyleri özellikle Chokurei çiziyorum ve oraya ışık yerleştiriyorum. Çünkü evlerin de enerjileri var ve yani hani yeni taşındığınız bir evde bir çalışma yapmak çok yerinde olabilir. Çünkü sıfır bir bina bile olsa sizden önce orada yaşamış, yani o bina yıkılmadan önce, yani sadece hani 20 yıl 30 yıl öncesinden bahsetmiyorum yani. Yaşamlar boyu orada. Hani derlerdi ya böyle işte ya burada da yatır varmış işte bu binanın altında, şunun altında. Yani gerçekten hani bunlar boşa değil. Orada yani huzursuzluk yaratacak bir şey varsa temizliyorsunuz. Yani bir şey yok. Çok karışık konuşuyorum ama akıyor şu an. Yani böyle yetişmeye çalışıyorum hatta akışa. Yani 3 ayda bir falan temizlemekte fayda var. Etrafınızda Reiki bilen birisi varsa ondan yardım alabilirsiniz. Size katkı olacaktır bu şeyde, arınmada. Yani onun dışında tabii sirkeli su falan filan da olabilir mi? Olur. Ada çayı derseniz ada çayı günlük arınma için şey, yani bu böyle daha yoğun temizlikler için. Yani bu tip işte hani sirkeli sular ya da işte bu Chokurei sembolüyle alana hani ışık köşeleri özellikle çizmek çok katkı oluyor. Bu bağlamda mesela gittiğiniz otel odaları, oradaki yattığınız yatakları da ben arındırmanızı tavsiye ederim. Hiçbir şey yapamıyorsunuz yani.
Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Şöyle diyeceksiniz. Yani bu otel odasında daha önce ne yaşandı, kim kaldı, kim etti, daha önceki yaşamlarda da, tarihler öncesinde de her ne olduysa alanımın dışında tutuyorum. Ya bu kadar basit aslında var ya. Yani sözle biz o kadar çok şey yapabiliriz ki. Hani bazı ritüeller yapıyoruz, şeyler. Ben de simyada anlatıyorum, evet. Ama gerçekten yani çok inanarak ağzınızdan çıkan vereceğiniz tek bir komut, sizin hayatınızla ilgili alacağınız tek bir karar da bu yani şeyi sağlayacaktır. O yüzden hani böyle işte ben sirkeli su kullanamam, yok sembol bilmiyorum falan, hiçbir önemi yok. Gerçekten hani kendinizi çaresiz hissedin diye anlatmıyorum size bunları. Katkı olsun diye anlatıyorum. Formülünü de söylüyorum. Komutu verirseniz alanınıza bir şey girmez. İnanmanız. Sadece inanın yani, yeter. Bunun dışında mesela şey çok büyük örnektir benim için ya. Çok acayipti yani. Dara'ya gitmiştik biz 2022 yılında mı? 21'de mi? 21'de simyacıların kampı vardı. Mardin'e gittik. Orada da işte Dara'ya gittik. Dara'da aslında bir toplu mezar. Tabii millet geziyor orayı yani. Kimi bilinçli geziyor, kimi bilinçsiz geziyor. Bir sürü tur otobüsleri var, bir şeyler var falan. Şimdi bizimkiler birkaç sene önceki Mardin kampında oraya gittiklerinde bayağı, yani adı da üstünde Dara'da bir daralanlar olmuş. Yani böyle hastanelik olanlar falan. İşte çarpıntılar, anksiyetik durumlar ya da işte ne bileyim bu mide bulantıları, cırcırlar, artık ne ararsanız. Tabii o seferki gidişte öyle çok fazla böyle bir sıkışıklık hisseden olmadı. Birkaç kişi de oldu. Fakat benim gözlemlediğim asıl bomba şey şuydu. Yani orada mesela işte tur otobüsü normal, hani annesi, anneannesi, kız gelmiş, işte kız, kadın kocasıyla gelmiş falan. İçeriden bir çıkanlar görüyorum, böyleler bak falan diyerek çıkıyorlar ve şimdi aslında o insanlar bilmiyorlar yani ne oldu bana, ben niye orada öyle, ay işte sabah bir şey yedim, tansiyonumu düşürdü, yükseltti, işte güneş vardı başıma geçti falan zannediyor. Halbuki orada yani bir karmik mevzun var aslında senin ve sen o yüzden bunu yaşıyorsun. Çünkü hep söylüyorum yani rahatsızlıkların sebebinin tamamıyla duygular veya durumlarla, olaylarla ilişkili olduğunu. Gerçekten çok şaşırdım. Sonra şeye gittik, Urfa'ya geçtik. Urfa'da Göbekli Tepe'ye gittik. Göbekli Tepe beni çok çağırıyordu zaten. Yani yıllardır çağırıyordu da pandemi mandemi girmişti araya. Gerçekten çok merak ettim. Dedim ne olacak acaba? Böyle kulağımda bir hafif çınlama ve baskı hissettim orada. O kadar, başka bir şey hissetmedim. Çünkü oranın enerjisi artık ben gidene kadar çökmüş <laughs> durumdaydı. Karahantepe çok güzeldi. Orada da çok güzel bir coşkuyla doldum. Ama bak bunlar ben olurken oradaki başka bir arkadaşım çok yani hani tuvaletten çıkamadı. Yani böyle her türlü alttan üstten Yani yataklarda kaldı ve çok duydum yani Göbekli Tepe'ye gidip bunu yaşayan çok kişi duydum. Ya bu işte oradaki bir şeyleri hatırlamak, bir geçmiş yaşam hikayesi gibi gibi, yani o kadar çok paradoks var ki hakikaten oralara bakmak lazım. Ha, bakmanın bir önemi var mı? Yok. Zaten sen orada işte ağlayarak ya da işte yani orada bir istifra ederek zaten içindeki bir şeyden arınıyorsun. Yani hatta şunu da öneririm yani hani su kaybetmediğiniz sürece, yani kaybettiğiniz suyu aldığınız sürece bunu da kesecek bir şey kullanmayın. Yani doktorunuz farklı bir şey söylemediği sürece. Ben çocuklarıma da yani hani böyle bir hani istifra durumu olduğunda ya da bağırsakları bozulduğunda hiçbir zaman kesen bir şey kullanmam. Kaybettiği suyu ölçülü bir şekilde geri veririm. Çünkü çocuk belli ki bir arınmaya ihtiyacı var. Yani ben onu niye kesiyorum? Kesmiyorum yani. O yüzden hani böyle bir durumda da böyle bir şey olabilir. Yani böyle bir şey yapılıyorsa bu güzel bir şey. Arınıyorsunuz. Alanınız temizliyor, enerji temizleniyor anlamına geliyor. Bu bağlamda bir bakın bakalım yani gittiğiniz işte yani müze diye geziyor işte atıyorum. Yani çok enteresan, yine söyleyeceğim. Sergi. New York'a gittim. Ne zaman işte Şubat ayında gittiğimde böyle Times Square'ın böyle göbeğinde böyle Momo diye bir sanat müzesi var, böyle çok şahane. Sanat müzesi de demeyeceğim yani sanat evi var yani böyle 7 katlı 8 katlı. Hadi dedim şuraya bir gideyim dedim, böyle gittim. Böyle Amerika'nın bir takım çile çektirdiği tırnak içinde ülkelerden özür mahiyetinde açtığı bir sergi. Bu arada tabii sergide mağdurların da işte tabloları, resimleri var. Gerçek fotoğraflar da var. Ondan sonra tablolar da var. Hikayeler böyle yanında işte anlatılmış falan. İşte bir katta Afrika Amerikalılar, bir katta Vietnam, bir katta işte Kore, bir katta Japonlar falan. Tabii o savaşlarda kolu bacağı kesilen, kopan işte askerlerin hani gerçekten hani böyle fotoğraf olarak şeyleri falan. Tabii gezerken gezerken bana böyle bir geldiler. Ama nasıl bir baskı hissettim içimde, böyle esniyorum bir yandan. Bende de esneme olarak çıkar yani. İyisi de şeydi, Ağrı'da. Yani hem alanı temizlemek açısından hem bana gelenin böyle benden çıkması açısından bir böyle deli bir esneme. Hani normal esnemeden farkını onu çok iyi biliyorum.
Ay dedim ben ne oldum ya dedim, ben niye böyle oldum dedim. Artık böyle bayağı da ilerlemiştim yani 5. kata kadar da gelmiştim. Sonra dedim ki yok yani burada enerji çok ağır. Yani gezen insanların enerjisi değil. Yani insanlar aa işte sanat, ay işte burada da böyle olmuş falan. Yani hiç böyle orada yani orayı gezerken böyle böğürerek ağlayan falan birilerini görmedim. Alanın enerjisi, oradaki konunun, hikayenin enerjisi ağır. Yoksa yani insanlar benim gibi geziyorlar orada, hiç öyle bir şey hissetmedim. Ama konunun enerjisi o kadar ağırdı ki kendimi nasıl dışarıya attığımı bilmiyorum. Yani hani oraya böyle bir ışık yayıp bir şifa ışığı kendimi dışarıya attım. Çok inanılmaz ağırdı. Yine çok yakın bir tarihte İstanbul'da bir yere davet edildim. Söylemeyeyim ismini artık şimdi soğumayın. <laughs> Çünkü herkese etkisi farklı olabilir. Hiç tanımadığım 5 kişi de vardı o sırada. Ben de alana girdim. Böyle nasıl bir ağırlık, ağırlık ama ya böyle şurama öküz oturmuş gibi hissediyorum yani. O kadar yani vahim. Tabii tanımıyorum insanları. Bir şey söylemedim yani. Sonra böyle biraz gezdikten sonra biri dedi ki ya ben de çok kötü hissediyorum. Nefes alamıyorum. Burası sizce de çok ağır değil mi dedi. Hah dedim, evet gel. <laughs> Çok ağırdı. Çok ağırdı ve orada ben yani nasıl diyeyim size, tırnak içinde böyle siber saldırı olamaz, dur siber olamaz. Negatif bir şeyin de ekstradan üretilip yayıldığını düşünüyorum. Bak diğer bahsettiğim yerlerde mekanın, konunun ağırlığından bahsettim. Fakat burada en doğrusunu Allah bilir tabii ki ama burada mekanın ağırlığından ziyade böyle negatif bir şeyler pompalandığına dair de bir asıl his vardı bende ve etrafımda orayı gezmeye gelen işte çoluklu çocuklu yine böyle arkadaş sevgili hoy hoy diye gezmeye geliyoruz diye gelen insanların %80'i birbirleriyle kavga ediyorlardı, çatışıyorlardı. Kimsenin de yüzü gülmüyordu. Bu da beni birazcık doğrular nitelikte oldu. Demek ki neymiş? Mekanların bir ruhu var, bir enerjisi var. Her şeyin olduğu gibi yani bu kalemin de bir enerjisi var. Yani hani cansız, işte görmüyor, konuşmuyor diye. Yani şunu cansız görmüyorum ben. O yüzden benim için mekan enerjisinin olduğuna inanmak zaten çok kolay ama burada sözüm inanmayan ya da acaba mı ki diyenlere.
Gerçekten bir bakın bakalım. Bundan sonra zaten gözlemleyeceksiniz. Kaldı ki şöyle bir şey var arkadaşlar. Astrokartografi diye bir şey var. Yani dünya haritasını alıyor. Sizin astrolojik haritanızın üzerine, dünyanın astrolojik haritasını <laughs> yalnız tabii dünya haritasını değil. Alıyor böyle sizin şeyinizin üzerine koyuyor. Hatta böyle Google'da da bakabilirsiniz. Oraya baktığınızda sizin gezegenleriniz dünyanın neresine denk geliyor? Buna bakıyorsunuz. Buradan yola çıkarak işte hangi ülkede para kazanırsın, bulunduğun, mesela Türkiye'deysen işte hangi şehir sana katkı olur, hangisi seni işte daha sınavlara tabi tutar, hangisinde daha karmik konuların olur vesaire vesaire hepsini görebiliyorsunuz ve bu astrokartografi sayesinde de ben bazı şeylere cevap buldum. Tabii bu yine mekan enerjisi. Yani mesela bir ülkeye gidiyorum. Yani kendimi sanki evimde hissediyorum. Bir bakıyorum İstanbul'un üstünden geçen gezegenle o ülkenin üzerinden geçen gezegen aynı, aynı meridyen üzerinde. Sonra işte bir şeye bakıyorum. Ya diyorum burası bana şöyle hissettiriyor. Bir bakıyorum. Aa, orada işte bir çalışmam varmış mesela. Hani Satürn'üm var. Satürn'ün oradaki çalışması biraz böyle hani ders verici olduğu için ders vererek bana o ülkede gösteriyor. Ben oraya aslında tatile gittiğimi zannediyorum ama değilmiş meğerse. Değil değil tabii de yani hani daha çok çalışmak üzerine <laughs> gittiğim bir yer. Gerçi ben artık hiçbir yere tatile diye gitmiyorum tırnak içinde yani. Hani bütün rotalar benim karşıma bir şeyler için çıkıyor, bir amaç için, işte ışığımı yaymak için ya da orada bir çalışmam varsa onu yerinde çözmeme katkı sağlamak için ben de seve seve gidiyorum da yani en son bir Japonya biraz işte beni bir zorladı tırnak içinde. Satürn'üm oradaydı, yani yükselenim Oğlak gezegeni ve Satürn Oğlak'tayken, pardon Satürn Oğlak'tayken değil, Oğlak Burcu'nun ikinci o bombastik dolunayına ben tam Satürn'ün böyle tepemde olduğu bir ülkede girdim. Güzeldi. <laughs> Çok güzeldi yani. Muhteşem bir herhalde 1000 yıllık falan bir karmayı çözmüşümdür. Ateşler, terler falan şeklinde. Yani işte biliyorsun ama orada yani ne olduğunu biliyorsun. Yani işte klimadan mı? Hayır diyorum, klima değil. Karma. Bakıyorlar. <laughs> Ama öyle yani. İşte bilmek çok güzel bir şey ya. Ya gerçekten hani bildiğin zaman korkmuyorsun, yanılmıyorsun, geçeceğini biliyorsun, biteceğini biliyorsun. Neyin neden olduğunu. Mesela benim bir tane mekan var bak, çok severim. İsmini vermeyeceğim. Yani oraya gittiğimde böyle 18 yaşımdan beri falan. Yani ne zaman oraya gitsem hayatımda hep çok güzel değişimler, dönüşümler olur. Çok enteresan yani. Ya da mesela evimin yakınlarında bir tane sokak var. O sokak benim için acayip önemli. O sokakta olan şeyleri anlatsam kitap olur. <laughs> Gerçekten çok komik yani. Ne var o sokakta hani? Hani derler ya işte diyorum ya, yatır mı var? Yani vallahi yatır varsa bana katkısı var yani. Böyle böyle şeyler. Yani evin bazen bir odası bile değişebiliyor. Bir yerde bir odada kendinizi daha iyi hissediyorsunuz. Ne bileyim yatak odanız bir yerdeyken başka bir yere alıyorsunuz, daha iyi hissediyorsunuz. Gibi gibi. Yani mekanların enerjilerini bilmek çok kıymetli. Niyet etmek çok kıymetli. Bir müzeye, bir yani tarihi falan bir yerlere giderken gerçekten öncesinde niyet etmek, bu alanın yani Yaradan'dan uzak, ışıktan uzak, enerjileri varlığından uzak olsun. Bana katkı sağlayan enerjiler kolaylıkla, neşeyle, keyifle alanıma girsin. Geri kalan hiçbir şeyin de varlığımı sirayet etmesine müdahale şey yapmıyorum, izin vermiyorum deyip geri gönderiyorsunuz. Koşulsuz sevgi gitsin diyorum. Ha, bu arada şunu söylemeden geçemeyeceğim. Sen dedin peki niye Tokyo'da öyle oldu diyebilirsiniz. Ben demedim orada işte. Ben öyle bir zamanda gittim ki oraya. Yani Ayım ve Satürn'üm Tokyo'daydı ve ben öyle bir tarihte gittim. Dedim ki gerçekten dedim neyse ne olacaksa olsun dedim yani. Benden ne alıp veremediğin varsa ben burada yani ikinci Oğlak Burcu'na madem Dolunay'a denk geldim. Tamam dedim ya. Hiçbir çalışma yapmadım. Tek bir çalışma yapmadım yani. Belki birkaç kere Ayetel Kürsü okumuşumdur ama hani ışık yükselt, alanı temizle, odayı temizle, yatağı, hiçbir şey yapmadım. Milyonlarca tapınak gezdim, hiçbir şey yapmadığım gibi. Zaten alan karmik. Çok sert oldu. Çok sert geçti yani. <laughs> Çok sert geçti. Ama bence ya cesaret gösterdim yani. Hakikaten büyük cesaretti. Bence yani Himalayalardaki dağda mağaraya çıkmak da benim için çok cesaret verici bir şeydi. Çok büyük dönüşümlere sebep oldu o dağa tırmanmam. Çünkü benim için çok yani imkansız gibi bir şeydi. O kadar yükseğe çıkacağım. Yani hani şey olarak korkardım yani. Hani aşağı düşerim düşerimlerden. Burada da yani işte bilmediğim bir yerde bilmediğim herbal bitkilerle ateş düşürmek, öksürük geçirmeye en fazla çalışarak ve onların da daha da beni <laughs> beter etmesi. <laughs> 5 kilo ödemle dönüş yaptım ülkeye. Şifa olsun yani. Gerçekten şifa olsun. Umarım Tokyo'mla barışmışızdır. Japonlarla barışmışızdır artık.
Ne halt ettiysem <laughs> vakti zamanında. Bilmiyorum yani o Amerika'da yaşadığım yıllarda falan bir şeyler olmuş belli ki. Ben seviyorum yani Japonları seviyorum. Japonlar hep bizim hayatımızdaydı. Varlıklarını onurlandırıyorum. Bu konu burada kapanmış olsun diyorum artık. Mekanların enerjisini takip edin. Çok eğleneceksiniz, çok keyif alacaksınız diyorum ve sizleri çok seviyorum, çok öpüyorum. Ve bakalım bir sonraki podcastimizde ne enteresan konularla geleceğim karşınıza diyorum ve hoşçakalın diyorum. Bye bye.